Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ee, All Star Check Up deneme sınavı e, coğrafya soru çözümleriyle devam ediyoruz. Ee, aşağıdakilerden hangisinde iki doğal unsurun etkileşiminden söz edilmemiştir diye bizlere bir soru yöneltilmiş. Ee, baktığımızda gençler Türkiye'de e, yer şekillerinin kısa mesafede yer değiştirmesi, yer değişmesi, daha doğrusu kısa mesafelerde değişime uğraması iklim çeşitliliğini artırmıştır. Bu iki doğal unsurun birbirleriyle olan etkileşiminden kaynaklandığını söyleyebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bu şıkkı e, eliyoruz hemen. İlk öncelikle yapmamız gereken taktiğimiz üstünü çizmek gençler. Doğu Karadeniz'de dağların kıyıya paralel uzanması ulaşımı güçleştirmiştir. Bakın doğal bir unsur var ama ulaşım e, yani ulaşım faktörü dediğimiz işin içine girdiğinde e, beşeri bir faktör vardır. E, yani iki doğal unsur değil, bir doğal unsur, bir beşeri unsur işin içine girer ve bu da cevabımızı işaretlememize yol açacaktır. Diğerlerine de bakalım. İklim çeşitliliğinin fazla olması nedeniyle bakın iklim gördüğünüz gibi doğal. Türkiye bitki çeşitliliği bakımından da zengindir diyor. Yine iki doğal unsur e, etkileşim halinde. İskenderun ve Mersin körfezlerine dökülen akarsuların denizi doldurmaları verimli ovalar arkadaşlar. İnsanoğlu ova oluşturamaz. Yani yine iki doğal unsur olarak karşımıza çıkıyor. Taşeli yöresinde karstik araziden, bakın karstik araziden yeraltı su sistemleri gelişmiştir diyor. Yine burada iki doğal unsur söz konusu olacağından yine cevabımız Bursa olacaktır. Yedinci sorumuza baktığımızda E, yukarıda verilen beş tane bölge olduğunu görüyoruz. Bir harita sorusu yine. Bu, bu tip sorular arkadaşlar Ö S Y M'nin yine sevdiği tarzda bir sorular. Size dilsiz bir harita verip yine e, bu şekilde ülkeler, bölgeler, dağlık, yani dünya üzerindeki dağlık arazilerin nerelerde yoğun olduğunu bilmenizi isteyebilir. Ya da akarsuların nerelerde olduğunuzu, olduğunu bilmenizi isteyebilir. Bu sebepten ötürü arkadaşlar ne olursa olsun harita sorularında e, dikkat etmenizi istiyorum sizlerden. Muhakkak ve muhakkak bakın kesinlikle çok dikkat etmek zorundasınız. Düz ve ovalık bölgeleri sormuş bu, bu sorumuzda. Hangisi yer almaz diye söylüyor gençler. Yer almayanlarına bakacağız. E, düz ve ovalık olmayan yerler, yani dağlık bölgelere bakacağız gençler. Nereleri dağlık? Şimdi baktığımızda e, bu soruda gençler birinci önceliğimiz. Bakın şu iki numaralı bölge düz ve düze yakın yerdir. Amazon bölgesidir. Amazon bölgesi şöyle söyleyelim, denge profiline ulaşmış, yani ulaşmakta olan, çok yakın olan bir nehir var bu bölgede. Ve bölge şöyle söyleyelim arkadaşlar, düze yakın, deniz seviyesine yakın olduğu için düzlük, ovalık, düz ovalık gibi düşünebilirsiniz bu bölgeyi. Yine Sibirya bölgesi gençler dağlık araziyi göremezsiniz ama şu bölgeye gelirseniz Ural dağlarıyla burayı kesersiniz ve yükselti fazlalaşır. Bu sebepten ötürü <clears throat> e, Sibirya kısmını da yine sileceğim. Bakın hemen iki ve dört olanları direkt siliyorum arkadaşlar. Direkt iki ve dördü sildiğim anda gidiyor zaten sorumun cevabı.
beş numaralı bölge yine e, Sarıırmak, Gökırmak'ın olduğu yer, yine düzlük bir onun arası olduğu için o bölge yine delta kısmı diye sayılabilir. E, yani e, alüvyal sahalardan oluşmuş bir ova olarak kabul edilir. Bu sebepten ötürü orayı da kabul ederim ama e, şu Amerika'nın ve Kanada'nın e, batı kıyılarında arkadaşlar yine dağlık bir arazi, arazi vardır bu bölgede. Yine e, bu Norveç'in kuzey kıyılarında da yine e, falezlerin bulunduğunu biliyoruz. Düzlük bir yer kolay kolay göremezsiniz arkadaşlar. Yine dağlık bir arazi olduğunu söylediğimizden dolayı cevabımız bir üç olacaktır. sekizinci sorumuza baktığımızda e, bunlar arasında aşağıdaki kentlerden hangisine ait iklim grafiği yoktur? Arkadaşlar böyle soruları da yine Ö S Y M çok seviyor. E, sizlere vermiş olduğum sunumlarda işte e, ne bileyim işte şöyle söyleyelim, e, föylerde yine karşımız, e, bunlar karşımızda var. İşte hangi şehirler, hangi bölgelerden ziyade yukarıda verilen iklim, yani verilen sıcaklık ve yağış grafikleri hangi iklime ait, o hangi iklimde hangi şehirler yaşıyor bu iklimi diye düşüneceğiz buralarda. Birincisine baktığımızda arkadaşlar e, ilkbahar dönemlerinde e, ve artış gözlemleniyor. E, demek ki burası bir ılıman karasal iklim yaşanan bir bölge olarak kabul edebilirsek, yani düşüne, düşünürsek buradan Ankara şıkkını buradan eleriz. Yani birincisi Ankara olabilir arkadaşlar. İkincisine baktığımızda şöyle gördüğümüzde Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz gibi arttığını görüyoruz. E, buralarda biraz daha böyle sert karasal iklim, bakın sıcaklık eksi beşlere kadar düştüğünü görüyoruz. Sert karasal iklimden bahsedeceğiz. O zaman Ardahan arkadaşlar. Zaten üç numaralı, yani şu sol alt köşedekine baktığımızda da sevgili gençler e, kış aylarında sıcak e, yağışın fazlalaştığını e, gördüğümüzden dolayı burası yine Antalya, bakın yaz döneminde de yağış miktarı iyice iyiye düşmüş. Antalya olarak karşımıza geliyor. Gelelim burası neresi? Bakın arkadaşlar dikkat ediyorsanız Haziran, Temmuz, Ağustos hatta Eylül neredeyse hiç yağmur düşmemiş. Sıcaklıklar otuz otuz beş dereceyi görmüş. Arkadaşlar şiddetli bir karasallık var aslında burada. Ama e, karasallığın kuvvetli hissedildiği yerlerden bir yermiş burası. Baktığımızda yağış düşmemiş, sıcaklıklar aşırı fazla, eksiye inmiyor. E, o zaman neresi diyeceğim? Tabii ki de Şanlıurfa olarak geçer. Ama burada Zonguldak'ı Zonguldak'ı göremiyorum arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Evet, dokuzuncu sorumuza baktığımızda sevgili gençler, e, tablodan yararlanarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz diye bir sorumuz var sevgili gençler. Birinci, yani ülkenin nüfusu göçlerle azalmıştır diyor. Baktığımızda gençler doğum oranı yüzde binde on sekiz, ölüm oranı binde on üç. Normalde artış binde beş olması gerekirken nüfusu gerçek oranda eksi bir olmuş. Yani yaklaşık altı, binde altılık bir göç vermiş gençler. O yüzden burada ulaşılabilir bir durum söz konusudur. İkinci ülkeye baktığımızda sevgili gençler binde on oranında göç vermiştir diyor. E, doğum oranı otuz dört, ölüm oranı on iki. E, birbirinden çıkarttık mı normalde yirmi iki, yani binde yirmi iki nüfus artışı olması gerekirken burada binde on iki olduğunu görüyoruz. Demek ki bir e, binde onluk eksik var. O da ne olacak? Mecburen göçe gidecek gençler.
Doğal nüfus artışı en yüksek olan e, ikidir diye söylüyor gençler. Baktığımızda az önce hesapladık, binde yirmi iki demiştik doğal nüfus artışı. Göçleri hesap etmiyoruz arkadaşlar. Buraya baktığımızda binde e, on yedi, dokuz, binde sekiz yapar gençler. Şunların yanına birer tane daha atacağız. E, buraya baktığımızda da binde on arkadaşlar doğal nüfus artışları. E, baktığımızda en yüksek hangisi? Tabii ki de iki olduğu için bunu da buradan eliyoruz. Dördüncü ülkenin doğal nüfus artışı binde ondur diyor. Dördüncü ülkeye baktığımızda doğal nüfus artışı binde yirmiden binde onu çıkarttık mı yine binde on kalacaktır. Buna da ulaştık. Üçüncü ülkenin ölüm oranıyla aldığı göç oranı eşittir diye söylüyor gençler. Üçüncü e, ülkeye bakıyorum. Ölüm oranı binde dokuz. Gerçek nüfus artışına bakıyorum. Binde dokuz. Doğ-, yani doğuma bakıyorum. E, kaç yapmış arkadaşlar? E, binde yani on yedi. Doğal nüfus artışı binde sekizmiş. Normal gerçek artışı binde dokuz, yani yüz, binde birlik bir ne olmuş? Artış gerçekleşmiş. Yani e, baktığımızda ölüm oranı binde dokuz iken yani doğal nüfus, yani göç sayısı da binde bire e, düşmüş gençler. Bunlar birbirine eşit olmadığı için cevabımız Edirne olacaktır. Evet, son sorumuza bakıyoruz. Aşağıda verilen gazete haberinden hangisinde e, belirle-, belirtilen doğal afetin oluşumunda jeolojik faktörlerin veya iklimin etkisi daha azdır diyor gençler. Tarihin gördüğü en büyük tsunami. Tsunami dedik mi jeolojik faktörler, faylar, deniz içerisindeki depremler. Bizim yüzyılımızda yaşadığımız, yaşa-, yaşandığından hepimiz buna şahit olduk. Bu büyük felaket yirmi altı Aralık iki bin dörtte Sumatra Adası açıklarında dokuz büyüklüğünde deprem sonrasında oluştu. Bakın yine deprem söz konusu diyor gençler. on Nisan bin sekiz yüz on beşte Endonezya, e, Endonezya'da bakın Tambora volkanının patlaması sonucunda, e, atmosfere püskürtülen kül ve, e, gazlar nedeniyle o sene Kuzey Yarımküre'de <clears throat> yaşanmamış ve bu nedenle, e, yaz yaşanmamış ve bu nedenle tarım faaliyetleri tamamen durmuştur diyor gençler. Evet, bu da yine hem iklim hem, e, jeolojik faktörler. bin dokuz yüz yetmiş yılında şimdiye kadar bilinen en ölümcül kasırga, bakın kasırga değil mi? Olan Bola, e, o dönem Pakistan ve Bangladeş'in büyük kısmını vurdu. E, geç, e, geçtiği yerlerde evlerin yüzde sekseni hasar gördü ve üç buçuk milyon kişi bu kasırgadan etkilendi diyor. Yine burada bir, e, kasırgadan kay-, söylediğinden dolayı ne yapacağız? İklim. bin dokuz yüz yirmide meydana gelen sekiz buçuk büyüklüğünde deprem, bakın Ç-, e, esa-, e, esnasında Çin'de, Çin'in Kansu eyaletinde çok büyük bir toprak kayması yaşandı. iki yüz bin kişinin can verdiği bu olaydı. Tarihin en büyük toprak kayması felaketi olarak tarihe geçmiş. Bu da yine bir nedir? Jeolojik olaydır. İnsanlık tarihinin yaşadığı en ölümcül doğal felaketlerden biri olan İspanyol grip salgını bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz on dokuz yıllarında yaşandı. Bu salgın ticaret gemileri ile neredeyse tüm dünyaya yayıldı ve tüm dünyada on yüz milyona yakın insan ölüme, insanın ölümüne sebep oldu. Arkadaşlar bu tamamen insanlıkla ilgili bir şeydir. Ne doğal faktör, ne iklim, ne jeoloji ya da hiçbir şeyle ilgisi yok. Sadece ticaretle, yani yine beşeri yollarla oluştuğunu söylüyor. Bu yüzden cevabımız Edirne olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın lütfen.